Şimdi bu bitcoinleri hemen bulacağız. Vay be, bu gerçekten bir polis arabası. Bu aradığımız şey değil, yine başka bir şey bulduk. Ah, iskelet. Görünüşe göre tuhaf bir hikayeye bulaştık. Ha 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 ha.
Neden yine böyle oldu?
Opa, u, vay canına, ah, bir şey sıkıştı. Ah, kahretsin, lanet olsun kim? Bu kim? Alo.
Alo yeğenim, selamlar.
Kim?
Evet, ben senin amcan Denis'im ve sana bilgisayar kullanmayı ben öğrettim.
A, amca Deniz, evet, çocukken siz benden kartları yeniden kaydetmemi, bir şeyler için kısa mesaj servisi göndermemi isterdiniz.
Evet, bunlar önemli değil. Dinle, bir konu var. Bitcoin'i biliyor musun?
Hayır, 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 amca, annem sizinle hiçbir iş çevirmememi, sizinle hiçbir şekilde iş yapmamamı söyledi.
Evet, hayır. Annen kutsal bir kadın ama erkek işlerinden anlamıyor. Bak şimdi, dinle. Tam altmış Bitcoin'in nereden bulunacağını biliyorum.
Zaman.
Bir dakika, bir dakika.
Ben de nerede bulacağımı biliyorum internette.
Hayır, hayır, hayır. Soğuk cüzdanımda.
Ne gerçek? altmış bitcoin mi? Vay canına.
Evet, evet, evet. Ama önce onu bulmak gerekiyor.
Peki, peki, nasıl yardımcı olabilirim?
on beş yıl önce üniformalı adamlar peşimdeydi. Motosikletle kolayca kaçtım. Tümsekten geçerken cüzdanım düştü. O da normal bir flaş belleğe benziyor. Şimdi sana bir örnek atacağım. Cüzdanımı bul. Onu bana getir. Bitcoin'lerin yarısı senin olacak. Bütün umudum sensin. Yeğenim, yeğenim sensin.
Alo, lanet olsun, inanılmaz. altmış bitcoin, işte bu harika, işte bu harika. Kısa mesaj servisi geldi. Koordinatlar, evet, evet, arkadaşlar, Seryoş'a, Seryoş'a, soğuk cüzdanı aramaya gidiyoruz. Amcanın verdiği koordinatlara göre aramamız gereken yer tam bu ormanda.
Emin misin Via? Samanlıkta iğne bulmak, ormanda flaş bellek bulmaktan daha kolay. Bu imkansız.
Sen aptal mısın?
Bunun imkansız olduğunu biliyorsun değil mi?
Burada altmış Bitcoin'den bahsediyoruz.
Evet, öyle, evet. Bu yüzden buradayız.
Gerekirse burada bütün gün ve gece arayacağım, tüm arkadaşlarımı çağıracağım, bütün ekibi buraya çağıracağım ve arayacağız.
Tüm ekiple derken neyi kastediyorsun? Her şeyi paylaşmamız mı gerekecek? Biz sadece ikimiziz, bu yüzden kabul ettim. Her şey yarı yarıya mı, doğru mu?
Evet, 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 yarı yarıya, artık konuşmayı bırak, ara hadi, ara.
Peki, dur bir Via, mantıklı düşünmemiz lazım değil mi?
Senin amcan motosikletle gidiyorduysa orada motosikletin geçebileceği bir yol olmalı değil mi?
Oo, sinyal, sinyal, evet sonunda. Buldum, buldum. Bu aradığımız şey değil. Seryoşa, sen aklını mı kaçırdın? Motosiklet nereden geçebilirdi? Motosiklet her yerden geçebilir. Özellikle de amcamın polisten kaçtığını düşünürsek, lanet olsun.
En azından tahmini yol tam da senin motosikleti aradığın yerde olmalı. Oradan kesinlikle geçemez.
Bunu neden böyle düşündün?
Çünkü orada bir ağaç var.
on beş yıl önce orada bu ağaç olmayabilirdi.
Hayır, on beş yıl önce bu ağaç bu kadar büyük olamazdı.
Saçmalıkla uğraşmayı bırak. Metal dedektörünü kullan, flaş belleği ara.
Burada bir patika var. Sanki eskiden bir yol varmış gibi.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir sinyal yok. Gerçekten hiçbir şey yok.
Başka neyi ayarlayacağımı bilmiyorum. Her şey sıfırda.
Sadece dallar var.
Saçma bir şey. Arkadaşlar, bu kadar büyük bir alanda flaşı bulmak için sonsuz bir zaman harcıyoruz.
Bak, burada taze bir patika var. Bak, yol burada. Görüyor musun? Burada motosikletler geçmiş olabilir. Bu bir motosiklet yolu.
Peki sonra ne olacak?
Bak, izler burada devam ediyor.
Bence seninle asıl önemli şeyi kaçırıyoruz. O, bir arabanın onu takip ettiğini söylemişti.
Yani daha büyük bir yol aramamız gerekiyor.
Sanırım yani motosikletin geçebileceği bir yol değil, polis arabasının geçebileceği bir yol bulmamız gerekiyor. Muhtemelen polis U A Z.
U A Z mi?
Yani bu patika kesinlikle bizim için uygun değil.
Sana gerçekten kesin koordinatları mı gönderdi?
Ne gönderdilerse onu gönderdiler Seryoşa. Daha fazla bilgim yok.
Tamam, hadi aramaya gidelim. Dinle Via, bence bunu uzun süre arayacağız.
Yine aynı şeyi yapıyorsun.
Bir günde kesinlikle bulamayız. İki günde de değil, belki üç ayda, haftada da bulamayız. Belki amcanı bulduğumuzda ölmüş olacak. Orada ne var?
Bu ne?
Nerede?
Orada, çalılıkların içinde beyaz bir şey var.
Bir şey var sanki. Hadi bakalım. Mavi bir şey de var. Orada da görünüyor.
Garip. Bu kesinlikle aradığımız değil. Yine başka bir şey bulduk. Bu bir araba.
Araba mı?
Kameraman gel. Sanırım bu bir araba.
Gerçekten araba bak.
Yani amcan bizi kandırdı mı yoksa?
Bekle, bu polis arabası değil mi?
Amcam polisten kaçtığını, motosikletle onlardan kurtulduğunu söyledi. Evet, araba beyaz mavi ve üstünde siren var. Peki bu ne arabası?
Sanki bir on iki gibi ya da on gibi bir şey.
Nasıl yani? Gerçekten böyle polis arabaları var mıymış yani?
Eskiden on beş yıl önce vardı.
Vay be, bu gerçekten bir polis arabasıymış.
Bak yol devriye servisi.
O çok eski. Dinle, bekle, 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 bekle. Biliyor musun? Şimdi aklıma geldi. Amca polislerden motosikletle kaçtığını söylemişti ya.
Trafik devriye servisinden kaçıyordu.
Onlardan.
Gerçekten mi?
Ya bu araba burada on beş yıldır duruyorsa?
Bak dış görünüşüne bakılırsa evet burada epey zamandır takılıyor gibi.
Ah, ağaca çarpmış. Bak üstünde koca bir ağaç var. Kahretsin çocuklar. Her şey anlaşılıyor. Benim amcam motosikletle bu adamlardan, bu trafik devriye servisinden kaçıyordu. Onun bir flash diski vardı. Burada bir yerde galiba tümsekte zıplarken Bitcoin'li flash diski kaybetti. Trafik devriye servisi bir ağaca çarptı. Bu yüzden takibi bırakmak zorunda kaldı. Her şey birbirini tamamlıyor.
Aslında evet, mantıklı, o amcanın dediği gibi.
Vay canına, yani biz bir yerlerde yakınız, inanılmaz. on beş yıldır ormanda terk edilmiş halde duran bir polis arabası. Kısacası, hadi Seryoş'a, hadi tüm ağaç, ağaç içeri girmemize izin vermeyecek. Bak, kapılar açık, kapılar açık, inanılmaz. Ama bu dal engelliyor.
Ağacı neden kaldırıyoruz anlamadım.
Nasıl, nasıl, neden? Bak, içeride ne var? Hadi bana bu ağacı itmemde yardım et. Ah, tamamen çürümüş, tamamen kirli, pis kokuyor. Kameraman, dikkat et, şimdi ağacı çekeceğiz, hadi. Oldu.
Lanet olsun. Evet, ne yaptın Via? Tam metal dedektörlerinin üstüne koydun.
Onları boş ver.
Nasıl yani, boş ver. Biz buraya neden geldik? Ne yapıyorsun?
Orada biri var.
Nasıl yani? Biri mi var?
Orada biri var, bak, lanet olsun, orada gerçekten biri oturuyor. Trafik devriye servisi, trafik devriye servisi.
Evet, orada bir üniforma var. Herhalde sadece o, değil mi?
Ne üniforması ya? Orada bir ceset, bir insan var, lanet olsun. Sanırım az önce başımız belaya girdi.
Yok artık.
Orada ne var? Sadece bir üniforma.
Bu üniforma değil. Operatör, buraya gel, inanamayacaksın. Bak, bak, Allah Allah. Sana söylüyorum, bu bir ceset. Duyuyor musun? Bu bir ceset, bu bir ceset. Sana yemin ediyorum. Vay be, iskeletmiş.
Bekle, amcam bir şeyi eksik söyledi. Yani bize mi düşüyor?
Peki, o bunu nereden bilsin? Amcam sadece polisten kaçtı, onların nerede olduğunu bilmiyordu. Ama onlar burada tam on beş yıl kaldılar.
Bunu burada bırakalım ve amcanın flaş belleğini arayalım, tamam mı? Her şeye dokunmak için eldivenimiz bile yok ama sen zaten her şeye dokundun.
Aynen, evet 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 evet, aferin, seri, bende her şey var.
Eldivenim yok. Hiçbir şeye dokunmam.
Buraya gel, hiçbir şeye dokunmayacağım söylüyorum, mızırlanma. Bak, kameraman, anahtarlar kontakta, gördün mü?
Bitcoin için buradayız.
Vay be, bak buraya gel Seryoşa. Tabanca, el tipi, katlanabilir bir otomatik silah, tam trafik devriye servisindekiler gibi. Evet, işte orada, anahtarlar da orada, polis çopu da var.
Emin misin Via?
Burası ne kadar tozlu, İnanılmaz. Kaptan olarak pek şanslı değilsin değil mi?
Onun kim olduğunu bilmiyorum. Lütfen ona dokunma. Via, şaka yapmayı sevdiğini biliyorum ama bu artık fazla. Bunu kurcalamayalım. Burada bir şey yok.
Nasıl kurcalamayalım? Ormanda terk edilmiş bir araba ve anahtarlar bulduk.
Onu kiminle bulduğuna bir bak Via.
Bak, çalışmıyor.
Via, korkutucu. Hadi buradan gidelim. Başka bir kaptanı arayalım. Birini bulalım. Şöyle şöyle diyelim.
Peki, bulduğum arabayı geri mi vereceğiz?
O zaman Bitcoin bulalım daha iyi. Neden buradayız ki?
Söz veriyorum, Bitcoin'i bulacağız. Ama önce sadece merakımdan bir motora bakacağım.
Bu yine kötü bitecek senin merakın.
Şimdi kaputu açmamız lazım. Kaptan, özür dilerim. Aç hadi, sorun yok. İlginç olacak zaten.
Lanet olsun, ne yapıyorsun sen ha?
Onluklarda açmayı bilmiyor musun? O, on altılık, burada on altılık var, duydun mu? İnanılmaz.
Harika, harika tabii ki evet.
Bu gerçekten ilginç. Aküdeki kutuplar bağlıydı ve kontak açıktı. İşte bu yüzden çalışmıyor. Kısacası buraya Pathfinder'la geldik. Sen buradan ayrılma, ben aküyü almaya gidiyorum.
Aküyü almaya ben gideyim, burada oturmak istemiyorum, korkutucu geliyor.
Ben gidiyorum, lütfen bir yere ayrılma. Bekle, biz o taraftan geldik. Lanet olsun, bekle, hızlıca gidip geleceğim. Söylüyorum ya.
Buraya farklı bir amaçla geldik ama gereksiz şeylerle vakit kaybediyoruz.
Şimdi aklına gelecek, hadi onu çalıştıralım, hadi onunla gidelim diyecek. Evet, orada üniformalı bir iskelet yatıyor. Neden yine her şey böyle? Neden Via, neden? Bu harika ve ilginç ancak artık kabul edilemez. Plakalar hala yok. Nereye gitti? Neden burada yoklar? Hiç hoşuma gitmiyor. Bu artık fazla.
O nerede?
Getirdim.
Oh, Via sonunda.
Burada korktun mu?
Elbette iyi hissetmedim. Burada yarım saat yalnızdım.
Aküyü taşıdım. Bir de hemen kompresörü aldım.
Hangi kompresör? Şimdi ne yapmak istiyorsun? Neyle uğraşacaksın?
Motoru çalıştıracağım, lastikleri şişireceğim ve onunla gideceğim.
Nereye gideceğiz? Zaten başka bir amaçla geldik.
Hop bak, sessiz ol, sessiz ol. Duydun mu? Bak dikkatli ol, bağırma. Fısıldıyor. Hala yaşıyor demek ki. Çalıştırmayı deneyeceğiz. Özür dilerim. Baştan söylüyorum. Affınıza sığınıyorum. Hiçbir kötü niyetim yok. Sadece öyle oldu.
Lütfen ona dokunma.
O tamamen tozlu.
Ağırmış ya. Ol.
Nereye tutayım? Hayır, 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 ben onu tutmayacağım.
Her şey yolunda.
Onu bırakabilir miyim, lütfen?
Hayır, bu saygısızlık.
Onu gömebilirim.
Muhtemelen yapabilirsin, bu saygıdır. Bırak kendi karar versin ne yapacağına. Bak, ateşleme var, akü, yağ.
Hadi uzanalım, tamam mı? Hadi deneyelim.
Çeviriyor ama çalışmıyor. Sizi anladım. Şaşırmadım. on beş yılda muhtemelen tüm kablolar çürümüştür. Şimdi bu işi halledeceğiz.
Via, hadi gidelim, bir şey olmayacak.
Hiçbir şey olmayacak mı? Tamam, al, çekil, buraya otur. Al, bana eşlik et.
Artık hiçbir şey yapmayacağım, sana da yardım etmeyeceğim. Hepsi bu. Hadi o zaman hayır, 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 lütfen.
İşte böyle, uzun süre yalnızdı, şimdi yanında biri var. Bana bir bıçak lazım. İşte burada, şimdi bu bıçakla kıvılcımı geri getireceğiz.
Bıçakla hayata döndürmek mümkün mü?
Muhtemelen artık mümkün değil. Şimdi kıvılcım yapacağız.
Emin misin Via?
Şimdi her şeyi doğrudan aküye bağlayacağım ve kıvılcım geri gelmeli.
Lanet olsun, bu maceralara nasıl sürekli bulaşıyorum anlamıyorum. Burada ne yapıyordum ki? Biz buraya aslında başka bir şey için gelmiştik. Her şey çok garip. Bu araba da garip, kaptan da garip, kıyafetler bile çürümüyor. V'nin akrabalarını düşününce her şey olabilirdi zaten. Onun amcası da var ya, on yıldır bir selam bile vermedi. Şimdi birdenbire ormanda bitcoin buldum diyor. Hı hı, bitcoin, şu bitcoin mi yani? Bu tamamen saçmalık. Bana zaten bu işin tamamı gerçekçi gelmiyor. Sanki yapmacık gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu doğru mu yoksa yine V mi uydurdu?
Her şey hazır.
Ne hazır? Oradan sadece kabloları kendinden kopardın.
Gereksiz her şeyi çıkardım. Artık kıvılcım doğrudan çalışacak. Gerçek anı. Umarım orada biraz benzin kalmıştır. Ama yoksa tekrar gider alırım. Şaşırtıcı, altı silindirli motor. Böyle bir şeyim hiç olmamıştı. Şimdi boşa alalım. Kontak açık. Bir şeyler tuhaf şekilde hareket ediyor. Seryoşa, hazır mısın? Hadi bakalım. O evet, harika.
Vay be, bunu nasıl yaptı anlamıyorum.
Boşta bile tutuyor. O, altı silindir gücü bu, Seryoşa. Lastikleri şişir. Şimdi bitcoinleri, bu bitcoinleri hemen bulacağız. Lastikleri şişirip buraya, tam buraya gideceğiz.
Burası mı?
Hayır, palyaço, burası değil, şurası, evet, tam burası.
Ve kompresörü açıyoruz.
Basınca bakacağım, ne kadar olması gerekiyor.
İki bar, şişiyor, şişiyor. İçimde harika bir his var. Onunla kendi başımıza gideceğiz. Hazır, tüm lastikler şişirildi. Motor da çalışıyor ama biraz tıkırtı var. Duyuyor musun? Lanet olsun, içinde yağ da yokmuş. Galiba on beş yılda akıp gitmiş. Neyse, hadi gidelim. Sanırım sıkıştık. Sanki biraz havada asılı kalmışız gibi.
Senin bir tekerin havada asılı.
Yani hiç mi şansımız yok?
Hiç şansımız yok.
Nasıl? Peki onu nasıl çıkaracağız o zaman?
Çekmek mi?
Onu neyle çekeceğiz? Pathfinder buraya gelemez. Seryoşa, hadi, her şey yoluna girecek, sallayarak çıkar, kaputa çık, bak böyle, anladın mı?
Pedro, Pedro.
Pedro, evet vücut, işte böyle, hadi, palyaço, lanet olsun, Pedro.
Sen bir palyaçosun. Hadi bakalım.
Seryoşa, Seryoşa, sen aptal mısın yoksa? Diğer tarafı sallaman lazım ki dokunayım, lanet olsun. Hadi, işte böyle. Hayır, daha fazla hacim lazım, daha fazla, işte daha güçlü, daha ağırlıklı, daha ağırlıklı, koy, normal. Polis arabasının önünde şerif gibi duruyorum. Hadi. Daha çok güç, Seryoşa, hadi, işte böyle. Hadi, hadi işte, hadi, güzel, güzel, Seryoşa, hadi, aferin, aferin, işte böyle, hadi, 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 bambaşka bir şey oldu, hadi, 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 inanılmaz, inanılmaz, of, ne kadar da dumanlıymış, bu harika bir şey. Ne oldu Seryoşa, yoruldun mu?
Yoruldum.
Bunlar boş şeyler, Seryoşa, üzülme, bak ne buldum.
Ne buldun?
Bak. Vay canına, evet.
Ne, böyle mi gideceğiz?
Evet, tabii ki, otur otur.
Bekle, nereye oturacağım?
Buraya.
Bekle ya, bizim ekipmanımız Bitcoin Via.
Otur diyorum, otur.
Bunu kaldırmayacağız değil mi?
Çıkar, buna hiç gerek yok.
Onunla gitmeyi tercih ederim.
Al bakalım, hadi ileri.
Hoppa hoppa.
Hopa. Normal, yuhu. Hoppa, işte bunu anlarım. Tam anlamıyla açık araziye gidiyoruz. O hoppa, uh, vay be, oy, bir şey sıkıştı.
Hepsi bu kadar mı? Geldik mi?
Hayır, hiçbir yere gelmedik, haha. İnanılmaz.
Camı kapatabilir miyiz?
Burada elektrikli camlar var bu arada. Gördün mü?
Evet, teşekkürler.
Peki, bu sprey ilginç. O, bu da. Sanırım yağmur suyu birikmiş. Haha.
Gidiyor, hareket ediyor. Gerçekten şoktayım.
Hem de nasıl gidiyor? Sen ne sandın? Görevi nasıl yerine getirecektik? Eğer gitmeseydi.
Yetişmek lazım. O yüzden on altılık motor taktılar.
Evet, elbette on altılık yarış motoru.
Dinle, bunu yarışta gibi sürüyorsun değil mi?
Lanet olsun, bu vites kutusu bıktırdı. Ah, ağaç, ağaç, lanet olsun.
Ne?
Ah, lanet olsun.
Lanet olsun, bir şey kaynıyor.
Bekle, bilmiyorum. Ah, aman Allah'ım, iğrenç, aman Allah'ım, nasıl öyle şey?
Hadi aç.
Açılmıyor, her şey sıkışmış.
Onu açamıyor musun?
Her şey bitti. Şişibarnik soğutmaya girdi, kaynadı. Tamponu kırmam en çok bu üzdü. O sağlamdı, değil mi? Arkadaşlar, yorumlara yazın, tampon sağlam mıydı, değil miydi? Onu ne zaman kırdım, ben bile anlamadım. Ya, tampon için üzgünüm.
Neye üzülüyorsun ki, ha?
İnanılmaz, inanılmaz. Haha, Seryoşa, Seryoşa, bak, flaş bellek.
Bu ne flaş bellek?
Nasıl? Salak mısın sen? Tarlanın ortasında flaş bellek. Bu, amcamın bitcoin'li flaş belleği.
Bu gerçekten doğru mu?
Sen ne sandın, kurgu mu sandın?
Vay be, ne kadar havalı.
altmış bitcoin. Anlaştığımız gibi. Tamam, işte fakir hayatın sonu. İşte bu. İşte bu. Hadi buradan gidelim.
Bununla mı? Artık fark etmez. Bununla da gidebiliriz.
Aynen böyle gideceğiz. Sirenler açık kalacak. İnanılmaz.
Hatta artık böyle seri halde ateş edip gidebiliriz.
O zaman keyifle gidiyoruz. Hadi bakalım. Ha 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 ha. Dinle, bunda bir polis dönüşü yapalım mı?
Hadi, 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 hadi yapalım.
Oo, fena değil. Ha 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 ha, fena değil.
İşte bu harika.
İşte bu polis dönüşü harika. Evet.
Bu tam anlamıyla bir polis dönüşü. Ne? Flaş bellek nerede? Flaş bellek, flaş bellek.
Flaş bellek burada, burada, burada.
Vay canına, tamam bu kadar. Şimdi amcayla şartlı tahliyeyi konuşup serbest kalmasını bekleyeceğiz. Sonra buluşup görüşeceğiz. Bize pin kodu ve flaş belleğin şifresini verecek. Hepsi bu, her şey yolunda olacak. Amcayı arıyorum. O zaman hangi bölümde yattığını öğreniriz ve her şey yolunda olacak.
Ne, buraya mı? Evet mi?
Oo, amca Deni, bu mu? Buldum.
Evet, yakışıklı başardın.
Zordu ama burada resmen bir bilgisayarınız varmış. Her şey var, değil mi?
Her şeyi yaptım, her şeyi hallettim, takabilirsin.
Hadi, şimdi takıyorum. Evet, taktım. Evet, görüyorum. Haha, çalışıyor.
Şifreyi giriyorum. Evet, işte onlar.
Haha, altmış bitcoin. Hepsi bu mu?
Evet, doğru. altmış bitcoin.
Ancak bu kısaltma bitcoin değil, dolandırıcı coinler için geçerli.
Ama sonuçta kripto para.
Bir scamcoin yaklaşık bir ruble ediyor. Saçmalık bu. Ben nasıl bulaştım buna ya? Serioga ne diyeceğim şimdi ya?
Ne oldu? Her şey yolunda mı? Aa, Via geliyor. Ne oldu orada? Peki ya Bitcoin'ler? Bitcoin'ler nerede? Ne oldu? Orada ne var? altmıştan az mıydı?
Hayır, orada değildi. Orada altmış vardı.
otuz bizim, on beş sana, on beş bana değil mi? Daha az mıydı? Ne kadar?
Evet, orada kısacası iş olmadı.
Nasıl yani, iş olmadı derken?
Beni kesinlikle kandırıyorsun.
Hayır, her şey bitti. Amca hapse girdi.
Peki ya Bitcoin'ler?
Hiçbir bitcoin yoktu.
Bitcoin yoktu derken ne demek istiyorsun?
Evet, amca kafası karışmış. Cüzdanında bitcoin değil başka bir şey varmış. O karıştırmış.
Peki orada ne kadar vardı?
Orada sadece altmış scamcoin vardı.
Scamcoin mi?
Bitcoin'i scamcoin'le karıştırmış.
Oo, sen tam bir Via'nın yeğenisin kesinlikle.
Evet, neden üzülüyorsun ki? Sonuçta arabayı bulduk.
Sen aptalsın Via, gerçekten aptalsın, söyle bana. Eğer bu arabayı şu adamlara şimdi geri vermezsek sen de dayınla birlikte hapse gidersin.
Aslında haklısın. Arabayı geri vermeliyiz, iade etmeliyiz.
Gerekecek, hadi teslim edelim scam coinler.
Bu saçmalık. Neyse arkadaşlar, her neyse, umarım keyif almışsınızdır, beğeni atarsınız ve bizimle birlikte gülmüşsünüzdür. Beğeni atın, yorumlarınızı yazın ve tabii ki Jizimvia kanalına abone olmayı unutmayın. Seri, evet, bekle, arabayı şimdi teslim edeceğiz, her şey düzelecek.